Sen evrimden neyi kastediyorsun? Allah fareden insanı da yaratabilirdi. Bu işin arkasında Hı. dünya çapında bir lobi var. Aynı gen havuzuna sahip olan bir tür başka gen havuzuna sahip olan bir türe dönüşür mü? İddia edilen yani bu zamanla olur. Diyeceksiniz ki işte tavşandan at olur. Orada evrim oldu ya da olmadı diyebilmemiz için neyin geçmesi lazım peki? Allah böyle yaratamaz mı sorusuyla karşılaşıyor. Amerika'da Cumhurbaşkanı'na hakaret edebilirsiniz, anayasasını hakaret edebilirsiniz ama evrim aleyhine... İzmir ilgili bir kitap yayınladığı için bir sene üniversiteden uzaklaştırılmış diye biliyorum. Doğru mu hocam? Kesinlikle bilimsel değil. Bunu doğrulayan hiçbir delil de yok. Kendiler bunu itiraf ediyorlar. Ya diyorlar ki ya bu evrim ağacı tamamen bizim embriyo yapılarının bunu destekler tarzda bir ortaya koyduğu delil yoktur. Değerli dostlar, Mayrahlı olarak yepyeni bir seriye başlıyoruz. Herkesin merak ettiği evrim nedir serisi. Evet evrimle ilgili herkes bir şeyler konuşuyor. Fakat bizler Mayrahlı olarak şuna karar verdik. Dedik ki bu işin uzmanına gidip bu işle iştigal etmiş, hayatını buna vermiş, ciddi manada araştırmalar yapmış bilim adamlarını bulacağız ve bu evrim mevzusunu, evrim konusunu bizzat kendilerine soracağız ve bununla ilgili bir seri oluşturmaya karar verdik. Ne der mi diye sorarsanız çünkü değerli dostlar biz dünyaya bir kere geldik. Evrimle ilgili çok çeşitli iddialar var. Eğer bu iddialardan bir tanesi imanımızı zedeliyorsa ki zedelediğini de düşünüyorum. O zaman ebedi olan hayatımız elden gitmiş olacak. Onun için evrimin İslam ile ilgili olan kısmını, biyolojik olan kısmını bizzat uzmanlarını bulup onlara sormaya karar verdik. Çünkü şu an YouTube kanallarında, televizyonlarda herkes evrim ile ilgili bir şeyler konuşuyor. Fakat bunlar kesinlikle işin uzmanı değiller. İşte bizler mayrahle olarak gittik bu uzmanları bu bilim adamlarını bulduk ve onlardan bir tanesi şu anda karşımda duran çok değerli bir bilim adamı. Tam 54 senesini evrimi araştırmaya vermiş. Sadece teorik olarak değil, sahaya çıkmış, laboratuvarda çeşitli incelemeler yapmış, çeşitli deneyler yapmış sahaya çıkıp hayvanlar alemini, bitkiler alemini incelemiş. Hatta hocama bulduğu bitkiden dolayı onun ismini dahi vermişler. İşte bizler hem biyolog olacak hem bu işte ciddi manada araştırma yapmış olacak, yurt dışındaki bütün kaynakları neredeyse taramış olacak olan birilerini arazık ve bulduk. Sizin için bulduk değerli dostlar ve bunlarla seriler oluşturmaya karar verdik. Hocamla İnşallah 3 tane seri oluşturacağız. Hocamı önce tanıtayım, sonra biraz daha devam edeyim. Profesör Doktor Adem Tatlı Hocam. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Hocam bu evrim mevzusu gerçekten Türkiye'nin aleminde ciddi bir problem. Herkes evrimle ilgili bir şeyler konuşuyor. Fakat kimin doğru, kimin yalan söylediğini, kimin bilmeden konuştuğunu bilmiyoruz. Onun için bizler mayrahli olarak... Bu manada bir seri hazırlamaya karar verdik ve araştırdık ki siz tam 54 senedir evrimle ilgili çalışmalar yapıyorsunuz. Onun için dedik ki ilk söz hakkı mutlaka en çok bu manada araştırma yapan bilim adamına aittir dedik ve sizi davet ettik. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadınız, buraya kadar geldiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Bu manada değerli dostlar, hocamla devam edeceğiz. Kısa hatırlatma yaparak söylüyorum. Hocamın evrimle ilgili çok ciddi manada kitapları var ve ben bu kitapların bir kısmını inceledim. Hocamı davet etmeden notlarına baktım. Evrim ile ilgili takipçilerimizin yazmış olduğu yorumlara baktım ve ben bu programda hocamı davet ederken kendi kendime şöyle bir karar verdim. Ben burada tarafsız olacağım. Hatta evrim tarafını kabul eder gibi hocama sorular yönelteceğim ki ortaya bir şeyler çıksın. Ortaya hakikat çıksın. Siz sonra şunu demeyesiniz. İki tane yaratılış fikrini kabul edenler oturmuşlar evrimi eleştiriyorlar. Böyle bir mana olmasın diye ben burada gerçekten tarafsız olmaya çalışacağım. Elbette kendimle ilgili bazı yorumlarda bulunacağım ama sorular kısmında hocama yöneltirken en zor soruları, evrimci arkadaşların aklına takılmış olan soruları buldum ve onları da soracağım. Öncelikle bu 3 bölümden oluşacak dedim. Daha sonra o seri halinde başka bilim adamlarıyla bu konuya devam edeceğiz. Sizlerde evrimle ilgili aklınıza takılan sorularınız varsa lütfen onları bir şekilde bize ulaştırın. DM'den ulaştırabilirsiniz, mail atabilirsiniz hatta telefonla mesaj olarak da yatabilirsiniz. İsterseniz de şu anda yayınladığımız bu videonun altına evrimle ilgili şunu anlamıyorum diye yorumlar kısmına yazarak bize ulaştırabilirsiniz. Bizler de bundan sonraki serilerde, bundan sonraki bölümlerde davet ettiğimiz misafirlerimize, konuklarımıza mutlaka ama mutlaka sizin o sorularınızı yönlendirmiş olacağız diyorum ve hocama dönüyorum. Değerli hocam. Şimdi evrimle ilgili az önce dediğim gibi çok farklı şeyler konuşuluyor. Yaratılışçılarla evrim fikrine bakışları çok farklı. Şununla bir başlayalım mı diyorum. Şimdi İslamiyet'i kabul etmiş Müslüman olan birisi evrimi kabul ettiği zaman ben evrim fikrini kabul ediyorum dediğinde bizler ya da birileri diyor ki kardeşim sen evrim fikrini kabul ediyorsun ama Allah'a nereye koyacaksın? Öte yandan evrimi kabul etmiş olan birilerine de bizler diyoruz ki kardeşim yani evrimi kabul ediyorsanız zaten yaratıcıyı kabul edemezsiniz. Dolayısıyla bu ateistlerin kullandığı bir argümandır, mesnetsizdir diye birbiriyle ilgili çeşitli suçlamalar var. Değerli hocam, Öncelikle şu. Yani evrim dediğimizde kastedilen mana nedir? Yaratılışçılar evrim deyince neyi kastediyorlar? Ateistler evrim deyince ne kastediyorlar? Evrimciler evrim deyince ne kastediyorlar? Bizler ne anlamalıyız buradan? Şimdi çok teşekkür ederim. Bu evrim meselesini iyi anlayabilmek için jeolojiyi iyi bilmek lazım. Fosil bilgisine sahip olmak lazım. Biyolojiyi iyi bilmek lazım. Biyokimya bilgisi olması lazım. Yani bunlar öyle hemen sıradan birkaç kitaba bakmakla ya da birkaç sorunun cevabını okumakla çözüleverecek bir mesele değil. Bu sadece bizim Türkiye'de olan bir mesele de değil. Bu bütün dünyada böyle. Şimdi burada esas karışıklığa sebep olan evrim kelimesinin çok farklı tabirler yerine, kelimeler yerine kullanılmış olmasından kaynaklanıyor. Yani birisi size ben evrimciyim Dediği zaman size ona yani evrim var mıdır diye sorduğu zaman önce şunu sormanız lazım. Sen evrimden neyi kastediyorsun? Hmm. Yani çünkü evrimden kastedilen içerisinde hakikat olan, kanun olanlar var. Kanun şeklinde olan var ama kanun olmayıp da tamamen hayali olan kısım da var. Dolayısıyla bu evet. ikisini işin içerisinde olmayanların ayırması mümkün değil. Hmm. Zaten karışıklık da buradan geliyor. Yani birisi ben evrime inanıyorum diyor. Bakıyorsun onun evrime inandığı... Yaratılış. Birisi diyor ki ben evrimi savunuyorum. E ona da bakıyorsunuz. Onun söylediğinin hakikatle bir ilgisi yok. Hı. Ama bu ikisinin işin arasında olmayanlar kolaylıkla ayırması da zor. Yani işin mahiyetinin iyi bilinmesi lazım. Aslında bu evrim fikrini ortaya atan bir otorite var. Evrim otoritesine göre evrim nedir? Onların kastettiği evrim modeli nedir? Şimdi genel mağda evrimi şöyle kullanıyorlar. Evrim her türlü başkalaşma, farklılaşma, değişme manasında kullanıyorlar. Şimdi bu çok geniş bir terim. Diğer taraftan yani bir canlıdan bir başkasının meydana gelmesine de evrim diyorlar. Biz onu biyolojik olarak evolüsyon diyoruz. Evolüsyon manasında yani bir fareden, bir balığın, balıktan kurbanın meydana gelmesi tarzında bir silsilenin olması, bir canlıdan bir başkasının meydana geldiğinin ifade edilmesi, evolüsyon manasındaki evrim, evrimcilerin ya da ateizm manasındaki evrimcilerin savunduğu görüş. Halbuki diğer taraftan, Evrimcilerin de buna evet dedikleri bir canlının yumurtadan itibaren ya da bir çekirdeğin efendim embriyo safhasından itibaren geçirdiği safhalar var. Mesela Bitkiler, hayvanlar, insanlar, hepimiz tek hücreden yaratıldık. Evet. O tek hücrenin gelişmesiyle bebek, çocuk, genç, yaşlı, işte ileri yaşlı tarzında bir gelişme söz konusu. Hı hı. Buna ecdat tekamül demiş. Kemale erme. E, biyolojide de biz bunu ontojeni diyoruz. Yani ontojeni. Bu kanun. Yani bu bitkilerde de böyle, hayvanlarda da böyle, insanlarda da böyle. Bitkilerde de embriyo safhasından başlıyor diyelim bir mesela elma çekirdeği atıyorsunuz toprağa O gelişiyor, çürüyor. Yeni bir hayat oradan neşvi nema buluyor. Giderek filiz, fidan, ağaç, meyveli ağaç oluyor. Buna da evrim diyorlar. Bu da kanun. Hmm. Eğer bunu kastediyorsanız siz kanun. Burası doğru o zaman hocam. Yani o zaman evrimci arkadaşların acaba ifade etmiş oldukları evrim bir kanundur, evrim bir yasadır dediklerinden kastedilen mana bu mu? Budur. Evet. Bu sadece bu da değil. Mesela bu tekamül diyoruz biz buna veya kemale erme. Hı -hı. Biyoloji olarak da ontogeni diyoruz. Ama diğer taraftan mesela tebettül diyoruz, tahavül diyoruz. Ejdat bunu kullanmış. Şimdi Hı -hı. de bu devam ediyor. Hal değiştirme, tahavül hal değiştirme. Bir halden başka hale gelme. Ya nasıl bir halden başka hale geliyor? Mesela diyelim işte çay içiyoruz değil mi? Hı -hı. Şimdi bu içtiğimiz çayın içinde şeker var. Hı -hı. Peki şeker büyük moleküllü bir yapı. Karbon, hidrojen, oksijenler birden fazla atomda meydana geliyor. Hı -hı. Şimdi bu çayın içerisinde, ne oluyor? Bu şeker parçalanıyor. Hal değiştiriyor. Buna tahavül deniyor. Hal değiştirme. Dolayısıyla atomların hal değiştirmesine de tahavülatı zerrat deniyor. Ecdat buna zerre ifadesini Atom için. Dolayısıyla bir şekerin diyelim mesela şeker molekülünün burada parçalanarak daha küçük parçalara ayrılması tahavül, tahavülatı zerrat, atomların hal değiştirmesi demek. Bu aldığımız besinler hemen bütün hepsi aşağı yukarı vücuda girdiği zaman makrom elementler bunlar. Büyük moleküller, işte yağlar, karbonhidratlar, proteinler. Bunlar ne oluyor? Vücutta belli kanunlara göre parçalanıyor. Sindirim kanunu, solunum kanunu, büyüme kanunu, gelişme kanunu da kullanılıyor bunlar. Buna da ejde tahavülat demiş. Hal değiştirme, tahavülat. E bunlar da kanun. Peki o zaman hocam doğru anladım. O zaman siz diyorsunuz ki tebeddül, tegayür, tahavül bunlar ile Evrimcilerin kastettiği evrim çok farklı şeyler. Farklı, o zaman bir Müslüman tahavvülü, tagayyürü, tebeddülü kabul edebilir tabii. ki bunlar zaten kanun diyorsunuz. Kanun evet. O zaman hemen şunu sorayım. Bu üçünün tahavvül, tagayyür, tebeddülün evrimden farkı ne? Şimdi evrimden farkı şu. Evrimde bir canlıdan bir başka Temel canlı grubunun meydana gelmesi. İfade Hı. ettik ya, balıktan diyor kurbağa meydana gelmiştir. Hı. Kurbağadan işte tavşan, tavşandan vesaire gibi bu şekilde bir canlıdan bir başka temel tip meydana geldi diyor. Hı. Canlılar birbirinden silsile haline meydana geldi. Yani onun genetik yapısı değişerek, değişik sebeplerle zamanla diyor bu değişti. Tek hücreden başladı bu, hatta iki dala ayrıldı diyor işte malum bu. Evrim ağacı modeli. Evrim ağacıyla Hı. bir tarafta bitkiler alemi, bir tarafta... Hayvanlar alemini ayırıyorlar. Onlar kendileri içinde kolları ayırıyorlar. E bunların birbirinden meydana geldiğini iddia ediyorlar. Buna biz evolüsyon diyoruz. Bu manada bir gelişme, biyolojik bir yapı kainatta şimdiye kadar görülmüş bir şey değil. O zaman çok güzel bir yere temas ettiniz hocam. Yani o zaman evrim kanundur dediklerinde kastedilen bu manaysa bunun zaten örneği yok. Ki. O örneği olmayan bir şey kanun olamaz diye anlıyorum. Doğru Tabii mu? Doğru. Şimdi evrimciler de zaten şöyle diyorlar. Biraz önce söylediğimiz tekamül manasında kemale erme, hücrenin gelişerek kemale ermesini hı hı. diyorlar ki bak bu değişerek kemale erdi mi? Yani bir hücre, bir hücreyle başladı, çok hücre oldu insan, işte bitkiler, hayvanlar. E biz buna diyor evrim diyoruz diyor. Bak evrimle hmm. bunu kastediyoruz diyor. Hmm. Öbür tarafta evolüsyon manasında da evrim diyor. Hmm. Yani doğrunun yanında yanlışı da. Geliyor. Peki size göre burada bir aldatmaca mı var? Bir değil, çok aldatmaca var. Yani bu işin arkasında büyük bir lobi var. Dünya çapında bir lobi var. Bu çok büyük bir bu manada bir nüfuz var. Bunun içerisinde çok fazla para da muhtemelen dönüyor olabilir. Biz o zaman tahayyür, tebedül, tahavülü bir tarafa bıraktık. Bunlar zaten evrim değil. Zaten bir Müslüman olarak zaten kabul ediyoruz. Zaten gözümüz önünde gördüğümüz şeyler. Bu evrosyon manasındaki evrime geliyoruz. Bir gen havuzu içerisindeki tür ile başka bir gen havuzu içerisindeki türden bahsediyoruz. Yani aynı gen havuzuna sahip olan bir tür başka gen havuzuna sahip olan bir türe dönüşür mü? Şimdi canlılar tabi hepsi aynı, tek bir fotokopi kağıdı gibi aynı değil. Yani insanı düşün şimdi her bir insanda farklılık var. Popülasyon diyoruz biz ona, insan grubunun teşkil ettiği gen havuzu. Bu koyunlar için de böyle, tavşanlar için de böyle, fareler için de böyle. Yani fareler için bir gen havuzu düşünün. Bunun içerisinde varyasyon dediğimiz çeşitler oluyor, değişiklik oluyor. Şimdi dolayısıyla buradaki temel gruptan bir başka temel gruba. Diyelim mesela balıktan kurbağaya hani en çok iddia edilen böyle bir atlama yok. Yani kurbağa tek hücreden yaratılıyor ve kurbağa olarak gelişiyor efendim embriyo safhasından itibaren. Yani kesinlikle böyle bir değişiklik yok Değişiklik yok. yok atlama peki, yok. O zaman genetik yapıda peki atlama rastgele yok. mutasyonlarla da değişmez mi? Mutasyon dediğimiz değişiklik sadece eşey hücrelerinde olması lazım. Canlıya geçebilmesi için. Yani vücut canlının herhangi bir vücudunda olan değişiklik o mutasyon değildir. Hı hı. Modifikasyondur. Mesela kolu kopar, ayağı kopar. Bunlar canlıya geçmez. Yani yavrusuna geçmez. Sadece üreme hücrelerinde olması lazım bu mutasyonun. Üreme hücrelerinde Gametlerin yumurta hücrelerinin teşekkülü esnasında bir de zigot olarak teşekkül eden döllenmiş yumurtaya zigot diyoruz. Zigotun bölünmesi esnasında müdahale edilirse bir şekilde orada da bazı anormallikler ortaya çıkabilir. O tarzdaki mutasyonlar, ya yani değişikliklere mutasyon diyoruz. Şimdi mutasyon genetik yapıda meydana gelen ani değişiklik demek. Bu ani değişiklik e, genelde öldürücüdür, bozucudur yani yapıcı değildir. Genelde bu sahada çalışanlar yani evrimciler de dahil mutasyonlar %99 öldürücüdür derler. Yani bir mutasyonla şimdiye kadar yeni bir canlı türünün meydana geldiği söz konusu değil. Yani diyelim mesela koyun 4 ayaklı değil mi? Bir bakarsınız 5 ayaklı koyun Görebilirsiniz. İki kavalık bir inek görebilirsiniz. Bunlar işte mutasyon ürünüdür. Yani orada ilk bölünme esnasında bir takım anormalliklerden dolayı, yani dış sebepler veya canlının kendi iç bünyesinden kaynaklanan bir takım kimyasal sebeplerden dolayı e, normal bölünme olmayabilir veya normal gelişme olmayabilir. E, bir takım karakterlerin değişmesiyle mutasyon meydana gelebilir. Peki faydalı mutasyon yok mu? Faydalı mutasyon var faydalı mutasyon var. Mesela bitkilerde de var. Bu hayvana islah, genetik ıslah diyoruz ona. Tamam. Mesela normal iki en kromozomlu bir mısır koçanını düşünün. Bu dört en kromozomlusu daha büyük koçanlı bir mısır bu tarzda olanlara bunlar faydalı mutasyon diyoruz. da kullanılır evet. bunlar. Evet. Ama bu yeni bir canlı değil. bir aynı canlı. Yani evet. Şimdi siz az önce MCO aşamasındayken müdahale edilerek gen değişikliği yapılabilir dediniz. Ama evet. büyük oranda olursa zaten ölümlere kadar götürüyor. Mesela bir tane çocuğa gen transfer yoluyla ki şu anda gen transferi çok Lütfen. gelişti, Tabii. çocuğa kanat takılsa ve evet. çocuk doğduğunda kanatlı olarak doğamaz mı? Yani doğma gibi bir durum söz konusu değil mi? Şimdi onu diye nereye bakacağız. Bakacağız. Kanatlı doğuyorsa deriz ki böyle bir kanun var. Ama şimdiye kadar böyle bir şey rastlanmadı. Nitekim uzaya götürdüler. 60'lı yıllardan itibaren uzaya gidiyor. 60 yıldır uzaya doğru götürülen işte Drosophila sirke sinekleri var. Bir de eşerşe koli bakterileri var. Şimdi bu sirke sineği, drosophila 20-21 günde bunlar çoğalırlar ve Bunlar kromozomlar da büyük olduğu için inceleme kolaydır. Dolayısıyla bunları götürdüler. Orada radyasyona tabi tuttular uzayda. Öldürücü ışınlara maruz bıraktılar. Neticede orada meydana gelen yavrularda kanat küçülmesi oldu. Vücutta bir takım arızalar meydana geldi. Farklı ayaklar çıktı, göz rengi değişti vesaire. Ama yine sirke sineği olarak kaldı. Yani başka canlı meydana gelmedi. Hı. Ve işin en garibi onu dünyaya getirdiler yer küreye. Burada normal üremeye bırakınca tekrar eski haline döndü. Yani yeni bir canlı meydana gelmedi. Eşer çok gol bakterisi de öyle. Yani o bakteriden yeni bir bakteri, farklı bir bakteri, farklı bir canlı türü grubu diyelim artık. Çünkü tür meselesi biraz karışıyor. Çünkü birbirine çok yakın olan bitkiler veya hayvanlar Farklı tür olarak aklandırılabiliyor. Dolayısıyla aralarında üreme engeli de olmuyor, üreyebiliyor. Dolayısıyla Tür tanımı biraz daha dar bir çerçeve ama biz temel gen havuzu olarak alsak bunu daha anlamada daha kolay olur mesela. Peki hocam hemen aklıma siz oradan bahsedince bu bir koronavirüs dönemi geçirdik. O dönemde evet. ciddi manada koronavirüs mutasyona uğradı. Mutasyona uğradı. Tabii. Peki bu mutasyona uğramakla yeni bir tür ortaya çıkmadı mı? Şimdi oradakini bir elma tarzında düşünün. Koronavirüsün şeklini hatırlayın yuvarlak. Evet evet Heh. Böyle dikenli dikenli, böyle, dikenli de evet, şeyler evet. var. Ayaklar Ayakları diyelim. Evet. Şimdi öyle o ayaklardan görüyordu. birinin kopması bir mutasyondur. Hı hı. O ayaklara yeni bir ayakla eklenmesi bir mutasyondur. Dolayısıyla şeklinin değişmesi yani diyelim daire şeklindeyken elips şekline dönmesi gibi. Yani herhangi bir değişiklik mutasyondur. Ama virüsten yeni bir bakteri, farklı bir bakteri meydana gelmedi. Yani yine orada bu virüs olarak kaldı. Şimdi en çok iddia edilen yani bu zamanla olur. mesela zamana vermekle yani bu bilimsel bir çalışma olmaz ki. Yani zamanla diyeceksiniz ki işte tavşandan at olur. Böyle bir bilimsel bir Bu bilimsel değildir yani. bu, bu Farazi bir düşüncedir. Hayali bir düşüncedir. Bizim orada evrim oldu ya da olmadı diyebilmemiz için neyi geçmesi lazım peki? Evolüsyon manasında evrimin olması için o fareden diyelim ki bir sürüngenin meydana gelmesi lazım. Mesela bir yılanın veya bir kurbanın mesela hı hı. yani farklı bir canlı türü olacak canlı grubu olacak farklı. Hı. Yani böyle bir şey şimdiye kadar olmadı. Şimdi Allah böyle yaratamaz mı sorusuyla karşılaşıyoruz. Evet. Ya Allah istediği şekilde yaratabilir. Hı hı. Allah fareden insanı da yaratabilirdi. Hı hı. Ama yok böyle bir şey, bir delil yok ortada. Yani öyle yaratsaydı biz onu öyle konuşurduk. Ya imkan olarak böyle bir şey olabilir diyorlar. Öyle mi yani şu anda? Yani olsa diyorum böyle bir şey. Eğer hı hı. olsaydı onu konuşur olurduk. Koyumdan diyelim mesela keçi meydana geliyorsa, Allah yaratabilirdi yani Allah'ın güç ve kuvveti noktasında bir problem yok yani. Yani istediğini istediği tarzda yaratabilir. Ama onun böyle koyduğu bir kanun yok. Bizim söylediğimiz bu. Yani her canlı grubu o gen havuzu içerisinde kendi içerisinde çeşitleme oluyor. Varyasyon dediğimiz değişiklik, çeşitleme çeşitler meydana geliyor. E, evrimciler de bunu kabul ediyor. Ama onlar şunu hemen zamanı haber ediyor Bu küçük değişiklikler diyor bu gen havuzu içerisindeki küçük değişiklikler zamanla büyümüştür. Başka gen havuzunu, başka grupları meydana getirmiştir. 54 yıldır çalışıyorsunuz. Dünya kadar makale oldunuz. Yurt dışındaki bilimsel makaleleri incelediniz. Bununla ilgili bir tane doğru dürüst bir şey var mı? Yok. Çocuk. Bunu şey yapabilmek için benim yani fosil bilgisine de sahip olmak lazım. Şimdi biz Ankara'da Fen Fakültesi'nde o zaman 60'lı yıllarda çift lisans mümkündü. Ben hem jeoloji lisansını aldım hem biyoloji lisansını. Yani hı hı. ikisini de Aldığım için bu fosil meselesinin biyologlar, jeologları atarlar. Yani paleontologlar bunu bilir derler, jeoloji bilgisi olan bilir derler. Dolayısıyla biz o işin de içinde olduğumuz için bunu rahatlıkla, bunun olmadığını söyleyebiliyoruz. Ben hı hı. 1983 yılında Fosiller Evrime Hayır diyor diye kitap tercüme aldım, İngilizce kitap. Bunu Fosiller ve Evrim diye tercüme ettim. Yani tam ismini koymadım çünkü o zaman bu büyük bir riskti yani çünkü doçenttim. Yani onun fosiller evrim hayır diyor desem muhtemelen benim akademik şeyim orada kesilecekti. Çünkü bu noktada dünya çapında bir şey var. Yani evrimi destekler tarzda bir düşünce, bir felsefe var. Dolayısıyla bu sadece bilimsel çalışmalar böyle gösteriyor şekli değil yani o. Hmm. Arkasında çok büyük bir güç var. Amerikalılar kendileri bunu ifade ediyorlar. Bu Ma manada zaman zaman makalelerde rastlıyoruz. Diyor Amerika'da, Amerika Reis Cumhurbaşkanı'nı hakaret edebilirsiniz, anayasasını hakaret edebilirsiniz ama evrim aleyhinde tek kelime edemezsiniz diyor. Evrim aleyhinde konuşan bir kimsenin diyor akademik olarak aleyhinde bir makale neşredemez diyor. Akademisyenlik yani onu, hayatını bitirir diyor. Bitirir diyor ve zaten diyor dergiler onu kabul etmez diyor. Evrim aleyhindeki bir şey diyor. Değerli dostlar ya Hani hocamın böyle demesi aslında mesnetsiz ve delilsiz de değil. Kendisi bu manada evrimle ilgili bir kitap yayınladığı için bir sene üniversiteden uzaklaştırılmış diye biliyorum. Doğru mu hocam? Doğru. 1992 yılında evrim ve yaratılış diye kitap hazırladım. Konya'daydım o zaman. Selçuk Üniversitesi'nde kurullardan geçti. Senato'dan, fakülte kurulundan ve senato'dan geçti. Bu kitap ders kitabı olarak okutulabilir diye. Neydi ismi neydi hocam? Evrim ve yaratılış. Tabi orada yaratılışla alakalı yani ayet hadisleri de koyduk. Dolayısıyla 2005 yılında yani 13-14 yıl sonra bu burada ayet hadisler de yer aldığı için bilimsel değildir diye güya bizi üniversiteden Kamu görevini ihraçla yargıladılar. Sonra bir alt ceza olarak bir yıl üniversiteden uzaklaştırma cezası verdiler. Sonra ben Danıştay'a dava açtım. Danıştay beni haklı gördü tekrar göreve iade etti. Bazen şunu diyoruz yani akademisyenler neden Evrim'le ilgili çok makale yayınlıyorlar. Evrim'in aleyhinde makale yayınlamıyorlar dediklerinde. Biz diyoruz ki yani üniversiteler şu an buna müsait değiller. Ve evrim ile ilgili makale yayınlayanların... Akademik hayatını bitiriyorlar dediğimizde öyle şey mi olur yani günümüzde böyle şeylerin olma ihtimali yok diyorsunuz ya. Hocam canlı kanlı olarak karşımızda duruyor. Bir sene üniversite ile ilişiği kesilmiş evrim ve yaratılış ile ilgili bir kitap yazdığından dolayı. Peki hocam evrimcilerin çizdiği bir evrim soy ağacı var. Bu soy ağacı bilimsel mi gerçek mi ya da siz ne gördünüz bununla ilgili? Kesinlikle bilimsel değil. Çünkü her canlı grubu ayrı olarak yaratılıyor. Bugün tek hücreden yaratılıyor. Fare de tek hücreden yaratılıyor. Kurbağa da tek hücreden yaratılıyor. Balık da tek hücreden yaratılıyor. Maymun da tek hücreden yaratılıyor. İnsan da tek hücreden yaratılıyor. Ya fi tarihinde bir hücreye bağlı bütün canlılar böyle oldu diye ortada hiçbir delil yokken yani oraya gitmenin manası yok ki. Bunu doğrulayan hiçbir delil de yok. Zaten evrimciler kendileri de bunun olmadığını ifade ediyorlar. Önceden anatomik dış yapı benzerliğini esas alıyorlardı. Hı hı. Ona dayanarak canlıları birbirine gruplamaya çalışıyorlardı. Sonra biyokimyasal yapılardaki benzerliğe göre bir evrim ağacı yapmaya çalıştılar. İkisi de tutmadı. Kendiler bunu itiraf ediyorlar. ya diyorlar ki ya bu evrim ağacı tamam bizim hayali ürünümüzdür gerçekten. Embriyo yapılarının bunu destekler tarzda bir ortaya koyduğu delil yoktur diyorlar kendileri. Şimdi onlar böyle silsile halinde birbirine meydana geldiğini ifade ediyorlar. Şimdi bak ben size şunu söyleyeyim. Şimdi ilk canlıların takriben günümüzden iki buçuk milyar yıl önce önce falan yeryüzünde görünmeler. İlk canlılar su yosunlarıdır. E su yosunları şimdi fosilleri de var. Şu anda günümüzde canlı olanı da var. Bir de Kambriyen döneminde canlılar başlangıçta tek hücre yavaş yavaş ortamın yeryüzü şartlarının iyileşmesine bağlı olarak yeryüzünde canlılar görülüyor. Fakat günümüzden aşağı yukarı 550 milyon yıl önce Kambriyen devrinde birdenbire bütün büyük yüksek yapılı canlıların hepsi ortaya çıkıyor. Hı hı. Bunu kambriyan patlaması diye ifade ediyorlar kitaplarda. Evrimciler de bunu hayret ediyorlar. Yani böyle silsile halinde canlıların birbirine meydana gelmesini beklerken bir anda yüksek yapılı bitkiler, yüksek yapılı canlılar, hayvanlar her birisi bir diğerinden ayrı. Hı hı. Yeryüzünde görünüyor. Yani bunu izah etmek mümkün değil öyle, evrim soyu ağacıyla. Doğrudan doğruya yaratılışın bir delili. Hatta zaman zaman evrimciler kendileri bunu ifade ediyorlar. Ya yani kambriyan diyorlar yaratılışçılara delil sağlıyor. Evet değerli dostlar hocamla 3 bölümden oluşan bir seri çekmeye karar vermiştik. Birinci serinin sonuna geldik. Sizden ricamız evrim ile ilgili aklınıza takılan soruları mutlaka ama mutlaka yorumlar bölümüne yazın ki biz gerek hocama gerekse bundan sonra gelecek olan bilim adamlarına yöneltelim ki ortaya bir hakikat çıksın. Çünkü bizim amacımız evrimin daha net, daha bilinir olarak anlaşılmasıdır. Evrim ile ilgili akıllardaki şüphelerin giderilmesini istiyoruz. Ve bunun için gerçekten inandırıcı, gerçek ve ciddi sorulara ihtiyacımız var. Yani nerede takılıyorsunuz değerli arkadaşlar? Evrimle ilgili aleminize takılan soru nedir? İşte bunu siz kendi aleminizde çözemezsiniz. Bunun uzmanları var. Nasıl ki hasta olduğunuzda doktora gidersiniz ya mühendise gitmezsiniz ve kendi kendinizin de iyileşmesini beklemezsiniz. Ya bu çok ciddi bir problem. Onun için bu evrimle ilgili çalışmalar yapan ciddi işin uzmanı bilim adamları var. Biz onları mayrahle olarak tek tek davet edeceğiz ve bu sorularınızın tamamını onlara yönlendirmiş olacağız. Bundan sonraki şu anda önümüzdeki haftaya yayınlayacağımız evrim ile ilgili hocama yönelteceğimiz çok ciddi sorular var. Hususan evrimcilerin iddia ettikleri mesela ara formlar dedikleri fosiller var. Bakalım hocam önümüzdeki hafta bunlarla ilgili bize neler diyecek diyorum ve Allah'a emanet ediyorum görüşmek üzere.